Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke alimul hakim ya rabbil alamin. El babu salisu. Evet, hal kitabından birinci ve ikinci babları bitirdik. Üçüncü babtan devam ediyoruz. Peki bu üçüncü bab neyle alakalıdır? Fi tefsiri kelimatin, bir takım kelimelerin tefsiri hakkındadır ki yahtacu hem de eşeddel ihtiyacı ileyha el mu'ribu, yani mu'ribin bile şiddetli bir şekilde e, tefsirine ihtiyaç duyduğu kelimelerden bahsedeceğiz. Ey mu'rib kimdir? El arifu bil i'rabi, i'rabı bilen kişidir. Fe keyfe el kasidu ila marifetihi, yani bizim gibi talebelerin nasıl ihtiyaç, yani nasıl e, ihtiyaç duymaz? Mu'rib bile şiddetli bir şekilde ihtiyaç duyuyorsa e, diğer talebelerin eşed, çok çok daha şiddetli bir şekilde ihtiyacı var demek istiyorum. Ve hiye ey tilkel kelimatu, bu kelimeler eşrune kelimeten yirmi tanedir. Ve inneme hasse biha, evet, niye bunları özellikle e, seçti? Li li misasil haceti ileyha, değil mi?
Evet.
Yani bunlara çok ihtiyaç var. Ve illa, eğer çoklukla kaydetmezsek fe nefsul ihtiyacı sabitun fi gayriha eydan, yani diğer kelimelere de tabi talebelerin ihtiyacı vardır ama bunlara daha şiddetli bir ihtiyaç duyulduğu için özellikle bunlarla musannif sınırlandırdı. Bu yirmi kelimeden bahsedecek. Ve hiye ey el kelimatu el ma'dudetu semaniyetu enva'in. Bu yirmi kelimeyi de sekiz neviye e, ayırmışız. Bi'tibari maaniha ama. Yani manaları itibarıyla sekiz nevidir. Toplamda yirmi kelimedir. Ehaduha ma ca'e ala vechin vahidin. Mesela bu yirmi kelimeden e, dört tanesi aynı manada kullanıyor ve tek manada. Aynı mana demeyelim de tek manada kullanılıyor. Ehaduha, bir nevisi ma ca'e ala vechin vahidin, tek bir e, vecihle kullanılıyor. Minel mana ve hu erbaatun. Bunlar da dört tanedir. Oldu mu Ahmet? Yani dört tane kelimeden bahsedeceğiz ama bunlar bir mana bir manaya gelmişler.
Evet Seydan. Evet Seydan.
Ehaduha kelimetu kattu. Mesela bir tane nedir? Kattu kelimesidir. Bu bifethil kafi ve teşdidi da'i, Ve dammiha, evet, yani dammeyle de gelmiş fil lugati el fusha. Evet.
Evet Seyyid.
Ee, kattu yani ne dedi? Bir fethil kafi ve teşdidi ta'i dedi. Ve dammiha fil lugati el fusha, yani bir bir dammiha fil lugatil fusha. Kattu dediğimiz gibi kuttu da diyebiliyoruz. Vakat haka vakat hukiye kuttu bi dammil kafi ve kattu, evet, ve katu hafifete ta'i ma dammiha ev iskaniha. Yani katu hafifete ta'i ma dammiha ev iskaniha. Yani katu da diyebiliyorsun, kat da diyebiliyorsun.
Evet Seyyid.
Meyle de gelmiş, sakinle de gelmiş.
Evet.
İzâ kâne meftuhatel kafi, <clears throat> kaf fetalı olursa, sakinete ta'i, ta'da sakin olursa tekûnü bir mana hasbu. Hasbu manasında olur. Yukalu kati bir mana hasbi ve katke bir mana hasbuke ve kat zeydin dirhemun bir mana hasbu zeydin dirhemun illa ancak enneha mebniyetun lienneha mevdu'atun ala harfeyni, ancak iki harf üzerine vaz edilmiştir. Ve hasbu ise mu'rebetun. Hasbu kelimesi ise mu'rebtir. Yani aralarındaki fark birisi mebni, birisi mu'reb. Ve yecuzu en tekune fi hâzihil hikayeti min ismil fi'li bimana yekfi.
Evet. Evet Seyyid.
Tabi metinde bir mana dedi ama şarih ne yaptı?
Birden fazla mana.
Açtı yani. Farklı manalara demek ki ne oluyor? Geliyor yani. Ve yukalu katni binunil vukayetin, nun vukaye de geliyor oraya. Kema yukalu yekfini, yani bana yeter manasında. Ve yecuzu nunul vukayeti fi kevnihi bimana hasbu. Hasbu manasında olursa nun gelebilir. Hifzan lil binai ale sukuni, e, mebniliği, sukun üzerine olan o mebniliği muhafaza etmek için kema yukalu fi ledun ve min ve an ne deniliyor mesela Ahmet? Evet, ledunni ve minni ve anni deniliyor değil mi?
Evet Seyyid.
Fi in kulte fe ala hâzâ yekûnu lafz kelimetu kattu selâsetu ma'anin.
Bir daha okuyalım orayı. Fe in kulte fe'ale hâzâ yekûnu li kelimeti kattu selâsetu ma'anin. E biz şimdi bir manaya gelenlerden bahsederken ne oldu? Kattu kelimesi üç manaya geldi. Fema vechu addil musannifi rahimehullahu teala iyyaha mimma caa ala vechin vahidin. E peki musannif niye bir manaya gelenlerden bunu saydı, addetti?
Evet.
Kultu innema addaha minhu binaen alel lugatil fasihati. Yani fasih lugata göre bir mana. لِأَنَّهَا فِي اللُّغَةِ الْفَصِيحَةِ لَا تُسْتَعْمَلُ إِلَّا بِالْمَعْنَى الْمَذْكُورِ فِي الْمَتْنِ. Fasih lügatta tek bir manada kullanılıyor. Diğer lügatlar e, fasih olmadığı için müellif hazretleri ne yapmadı? Onlara itibar etmedi diyeceğiz.
Etmedi.
<clears throat> Ve huve ey lafzu kattu, bu nedir peki Ahmet? Zarfun mef'ulü fihtir. Li istigrâki ma meda minez zamani, geçmiş zamanın tamamını kapsar. Nahvu ma faaltuhu kattu. Geçmiş zamanın hiçbir diliminde böyle bir şey yapmadım. Ve tahtassu bil madi el menfiyi, artı menfi fiil mazi de kullanılır. Ve kavlul amme, umumun, halkın sözü la ef'aluhu kattu bil mustakbeli el menfiyi lahanun hatadır yani. Ee, insanların böyle bu kelimeyi kullanması yanlıştır. Ve iştikakuhu min katatuhu ey kata'tuhu, oradan alınmış. Fe ma'na ma fa'altuhu kattu ma fa'altuhu fi ma inqata'a min umri, ömrümün benden kesilen zaman dilimi içerisinde yapmadım. Yani biten, geride kalan ömrü, ömürde ne yapmadım? Ömrümde onu yapmadım. Lennel madiye munkat'un anil hali vel istikbali. Çünkü mazi hal ve istikbalden ne olmuştur Ahmet? Kopmuştur.
Ayrılmıştır. Evet. Bu üst paragrafta yani Seydam, yani lem ve lemma manasında o zaman kullanılıyor, öyle mi yani Seydam?
Ayrılmış. Yani geçmiş mazi manasında kullanılır, istikbal manasında kullanılmaz.
Yani yani Seydam üst paragrafı söylüyorum. E, mazinin cemisinde lemma manasında bir de maziyi nefyedecek şekilde, yani lem şeklinde. Bu iki, yani e, burayı böyle mi özetleyeceğiz? Böyle söyleyebilir miyiz? Yani lem ve lemma'nın kullanıldığı manalarda kullanılıyor.
Ve huve ey Lemle lemme, lemmayı katmayalım. Yani geçmiş zamanda fiil mazi ile kullanılır. Ve başında ne olacak? Nefi edatı olacak.
Ve Seydam ama istigrak yani mazinin istigrakında dedi ya Seydam.
Evet.
Hiçbir zaman geçmişte yapmadım. Bu lemmaya tekabül ediyor. Bir de e, mazinin nefisi dedi.
Tabi o
Bu da leme tekabül ediyor.
yani lem mesela ne diyebiliriz? Lem ef'alhu kattu.
Evet.
Lemma ef'alhu kattu diyebiliriz. Çünkü o da neyi? Mazi ifade ediyor.
Ben Seydam. Evet Seydam.
Peki. Ve innema buniyet. Peki niye bu mebni oldu? Kattu li tadammuniha mana muz ve ilah. Bu iki harfi cerin manasını koltukladığı için. Lienneha bi manel gayeteyni ma'an. Çünkü bunlar ne manasındadır? Nihayet ifade ederler. İptidaen e, oldu mu? Ma'an. E, İptidaul gayeti ve intihaul gayeti.
Evet Seydam.
Yani min baş, muz başlangıcı min manasında, ilada sonu ifade eder. İz mana ma faaltuhu kattu, bunun manası nedir Ahmet? Ma faaltuhu muz ani huliktu ilel an demek. Yani yaratıldığımdan şimdiye kadar. Ve alel hareketi, peki hareke üzerine niye mebni oldu?
Evet.
Her ben ya da her ben min iltikay sakineyni, iki tane sakinin yan yana gelmesinden kaçınmak için. Peki ve ala dammeti, damme üzerine niye mebni oldu? Teşbihen bil gayati kablu ba'du gayruya, onlara benzetildi. Son gaye ifade eden, nihayet ifade eden. Vakat yukseru ala asli iltikay sakineyni, bazen de iki tane sakinin e, sükunlarını def etmek için ne olabilir? İze hurrike es-sakin hurrike bil kesri kaidesine binaen bazen kesriyle de hareketlendirilebilir.
Evet Seydam.
Ve thani, ikincisi minel erbaati elleti caet ala vechin vahidin lafzu avdu. E, dört tane kelimeden bahsediyoruz ve bunlar birer manaya gelir dedik. Birincisi kattuydu, ikincisi ise avdu. Bi fethi evvelihi. Avdu derken aynı, aynı ne yapıyoruz? Fethalıyoruz. Ve teflifi ahirihi. Avdu, avda, avdi. Ahiri üçlüyoruz.
Evet.
Ey bil harekati es-selasi el binaiyeti, ama i'rab değil de mebni hareket diyoruz.
Bina yani. Evet.
Emme binauha ala dammi, dammi üzerine niye mebni oluyor? Ve cebren lil mudaf ileyhi el mahzufi. E, hasfe giden muzaf ileyhiyi cebretmek için, yani orada bir e, kelimeye de ne oldu? Bir e, Noksanlık meydana geldi. Muzaf ileyhin hasfe gitmesiyle onu en ağır olan hareke ki dammedir, onunla cebrediyoruz. Ki kablu ve ba'du.
Nasıl yani? Onu etmek derken Selam? Yani
Yani muzaf ileyhi hasfe gitmekle ne oldu? Bir boşluk meydana geldi. O boşluğu e, harekeyle doldurmak istiyoruz ve en ağır olan dammedir. E, o boşluğu dammeyle dolduruyoruz yani.
evet Selam.
Peki. Bu emme alel kesri, peki kesriyle niye okuyoruz? Feli tadammuniha mane lami tarifi ke emsi. Emsi kesri üzerine mebnidir. Niye? Çünkü e, elif lam e, koltuğu tadammununda yani dımnında elif lamın manası var. Emsi yani dünkü gün. Li'ennehu mevdu'un, çünkü bu avdu vaz edilmiş li istigraki zamanil istikbali, gelecek zamanın tamamını, tamamını kapsamak için vaz edilmiştir. Fetekûnu marifeten min haysul mana, mana bakımında marifedir. Niye? Çünkü önümüzdeki zaman diliminin tamamı. Vakile başka bir söyle başka bir söyleyiş de var burada.
Evet.
Li tadammuniha mana minil istigrakiyeti. Yani avdu mebnidir. E, min manasını koltukluyor. Ve emme binahuha alel fethi.
Selam. Özür dilerim. Yani kesre ile lam-ı tarifin ne alakası var Selam?
Evet, yani emsi onu ileride mesela nerede göreceğiz Ahmet? Suyuti'de görürüz inşallah.
Suyuti.
Tamam mı?
Tamam.
Yani oradaki e, kesre neyi ifade ediyor? Elif lam Elif lam e, hasfe gidiyor ve onu kesre üzerine mebni yapıyoruz.
Yani o ivaz gibi mi yani Selam yani? Ondan ivaz mı?
Yani öyle, öyle düşünülüyor. Ancak onu dediğim gibi şey yaparsak Ahmet e, inşallah Elfiye'de daha net bir şekilde şey yaparız yani, tamam mı?
Suyuti. İnşallah. Tamam Selam. Tamam Selam.
Ve emme binauha alel fethi, peki fetha üzerine mebni olmasına ne diyorsun? Ki eyne fil hiffetiha, yani avdu aslında şey de diyebiliriz. Yani iki sakin yan yana geldi. İki sakini hareketlendirmek için de e, sakini hareketlendirmek için kesre kullanılır. Kesreyi verdik de diyebiliriz yani normal.
Evet Selam.
Fethayı da hafif olduğu için verdik. Hâzâ ala takdiri inkitaihi anil idafeti ama bu ne zaman söylenir? İzafeden kesildiği zaman böyle söylenir.
Ve emme izâ udife izafe edilir yekûnu mu'reben mu'reb olur ke kavlihim la ef'aluhu avdel aidin. Yani önümüzdeki zaman diliminin tamamında yapmayacağım. Kema tekulu ebedel abidin. O da bir tekit gibi olur yani. Aidin, abidin. Yani gelecek zamanın tamamı demek.
Evet Selam.
Ve huve lafzu avdu zarfun li istigraki ma yestakbilu minez zamani. Gelecek zamanın tamamını kapsar ki kavlül a'şa. Evet, radi'ay ne o? Leba, liban mı demiş?
Libani demiş Selam.
Leben. Niye liban dedi o? Radi'ay leban lebani fedye sedyi ummin tahalefa. Yani bu iki, bir iki kişiden bahsediyor şair. Bunlar aynı annenin e, sütünden emmişler. Tahalefa yemin içmişler. Bi eshami dacin, hem de böyle bir gece karanlığında avdu. La netefarraku, yani la netefarraku avdu. Bunlar süt kardeşler, yani bir annenin sütünden emmişler ve daha sonra böyle bir <clears throat> gecenin karan yani bir parçasında zaman diliminde yeminleşmişler ki bundan sonra ne yapmayacağız Ahmet?
Ayrılmayacağız.
Ayrılmayacağız. Eyvallah.
Evet.
لِأَنَّهُ zarfun li neteferraku. Neteferrakunun burada neydir? Avdu zarfıdır.
Zarftır Selam.
Ve yusamma ez-zamanu ivaden. Zaman ivaz diye ne diye isim, yani zaman ivaz diye isimlendirilebilir. لِأَنَّهُ ey eşşe'ne <coughs> şan şudur. Kullama zâbe minhu ey minez zamani, zamandan her ne zaman yani bir kısım giderse müddeten bir müddet avvedetha ey avvedet anha ey an tilkel müddeti müddetun uhra. on dakika gitti, on dakika daha geldi. on dakika, beş dakika gitti, beş dakika geldi. beş, bir saat gitti, bir saat geldi. Onun için burada ne demişiz? Avdu demişiz. Ev li'ennehu yuavvidu ma sulibe fi ba'di fi ba'din minez zamanil mustakbeli.
Ev yahut da şundan dolayı avdu demişiz. Lennehu yuavvidu ma sulibe fi ba'din minez zamanil mustakbeli. Yani geçen zaman bir sonraki zamandan ne yapıyor? İvaz getiriyor.
Evet.
Masulibe ne demek? Yani geçen bir sonraki müstakbel zamandan ne yapıyor? Ahmet?
İvaz diyor.
İvaz getiriyor. Yani onun yerine bir zaman dilimi daha getiriyor.
Evet.
Feykunu min kabili tesmiyeti şeyi bi ismihil hası.
Evet.
O zaman normalde avdu bütün zaman dilimine söylenirken biz orada ne yapıyoruz? Diyelim ki bir saat diğer bir saati yerine getiriyor ya, o zaman umumi ifade eden lafızı has bir zaman dilimine ne yapmış oluyoruz? Kullanmış
Oluyoruz. Evet Selam.
oluyoruz.
Evet.
Olmadı galiba.
Oldu Selam.
Mesela İza zehebetil halu, hal gittiği zaman ven kalebet madiyen, maziye dönüşürse halefeha el istikbalu, istikbal onun yerine gelir. Ey yekunu ivaden anha, o istikbal halin yerine ivaz olarak gelir. Fe yekunu iştikakuhu min ade yaudu ivaden, o zaman avduyu buradan üretmiş olur.
Olur. Evet Selam.
Tekulu la ef'aluhu avdu dersin. Yani önümüzdeki zaman diliminin tümünde yapmayacağım Ahmet diyorsun.
Evet Selam.
Yani inne kavleke la ef'aluhu yahtemilu el istigraka ve gayrehu. İstigrak da olabilir, tamamını istigrak olmayabilir. Felemme kulte avdu, ama ne zaman ki avdu kelimesini getirdin, kâne nassen fil istigraki, o zaman kesin istigrak olmuş oldu.
Evet.
Ve kezalike ey ke lafzı avdu lafzu ebeden, o da aynı onun gibidir. Fi istimalihi fi istigraki zamanil mustakbeli, gelecek zamanın gelecek zaman diliminde kullanılma hususunda aynen o da onun gibidir. İlla ennehu muhtassun bin nefyi, ancak <clears throat> dune ebeden. Avdu menfiyle kullanılır, ebeden menfiyle sadece kullanılmaz. Fe innehu yusta'melu fil musbeti vel menfiyi. İki kelimede, iki tür kelamda da kullanılır. Tekulu fiha ey fi kelimeti ebeden, Bu ne dersin? Zarfun li istigrâki ma yestakbilu minez zamani. Gelecek zaman dilimini ifade eden, tamamını ifade eden bir zarftır. Kema tekulu la uşriku billahi ebeden diyorsun. <clears throat>
Evet.
Bundan sonra Allah'a hiç ortak koşmayacağım. Ve uvahhiduhu ebeden. Onu tamamen tekleyeceğim bundan sonra.
Evet.
Ey la yucedu eşşirku minni fi cüz'in min ecza'il istikbali.
Evet.
İstikbale ait olan zaman diliminin herhangi bir cüzde, cüz'ünde şirk et, bulun, yani şirkte bulunmayacağım. Kema yucedu et-tevhidu minni fi kulli cüz'in minhu. Nasıl ki her cüzde bundan sonraki ömrümde tevhid olduğu gibi şirk de olmayacak diyorsun Ahmet.
Evet.
Peki.